Hepinize arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte göz tekrardan şey yapacağız. Bugün sizlerle birlikte tekrardan bir oyuncuk. Bugün aylar önce oynadığım bir oyunu bitirmeye çalışacağız. Direkt bitireceğiz ve herkes biliyor bu oyunu. Ve en son e, kendi halimde iki ay önce oynamışım. Bu videoda onu bitirmek istiyorum. Yemin ederim gram sevmemeye başladım zaten. Oyuna güncelleme getirdiler. Haritalarını büyüttüler. Haritasını büyüttüler. Hayvan gibi oldu, daha da bitmiyor zaten. Granny Remake'i bitirmeye geldik. İnşallah bitiririz. Ee, sonunu da merak ediyorum ama ama kodumun U V'si bulunmuyor. Bak, kodumun U V'si bulunmuyor. Bugün de e, Portekiz forması giydim. Haç işaretine alınmayın. Neyse direkt başlayalım şimdi, oyuna geçelim direkt. Marnik marnik geç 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 geç. Şöyle bir şey diyeceğim. Eğer oyunu bitiremezsem bu videoda e, canım sağ olsun değil mi? Canım sağ olsun, bir şey olmaz.
Canım sağ olsun.
Bu arada eskilere, yani eski dedim ya, birkaç ay önce zaten, o kadar da eski değil. Ee, ona şey için böyle direkt kamera yapıyorduk ya. Kamera açısı, eski kamera açısını yaptım. Ee, bu oyunları oynadığım zamanlar böyleydi ya. Şimdi kameradan, facecam'den göremiyorsunuz ama medium yapacağım. Ne pratik ne ace ne hard ne extreme yapacağız. Ee, medium'dan yapalım çünkü bitmiyor oyun. Zaten oyun bitmiyor. Zaten sinir bozucu oyun. Zaten orucum. Orucumu bozdurtmayın bana bak. Şapka takmak isterdim ama saçımın şekli şemali bozulduğu için zaten bok gibi. Şekli şemali bozuluyor, o yüzden şey yapmayacağım. Şimdi inşallah Allah'ım inşallah tek de bitiririz de bu oyunu bir daha oynamam çünkü TikTok keşfetimde görüyorum adamlar saniyesinde bitiriyor. İnşallah biz de öyle yaşarız ve bitiririz. Bak bu olay mesela sevmiyorum ben. üç saat yürüyorsun, başka bir bok yemiyorsun. Git hadi hadi hadi. Bu arada kamera tam önümde oldu, yani tam şeyin önünde olduğu için biraz daha görme kısıtlım, görüş şeyim kısıtlı. Hadi. Sık hadi. Bu oyunu ilk oynadığım zaman hayvan gibi midem bulanmış ve başım ağrımıştı. Çok da iyi hatırlıyorum. Şimdi kalktık, bismillah dedik. Belim çok pis ağrıyor, onu da yamuk duruyorum. Şimdi buralar zaten hiçbir şey vermiyor. Burada tabii ki de bir şey yok ama bakalım yine de biz. Selamünaleyküm dedik. Bakalım. Aha tamam, bunun amacını biliyoruz. El, elini al ya. Allah'ım bana sabır ver ya. Ananı babanı s**eyim ağzına ya. Biliyordum öyle bir şey olacağını. Şerefsiz olduğu için oyun. Eğil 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 eğil. Ananın. Allah belanı versin oyun senin. Oyunu oynamayalı oyun e, eğilmeyi unuttum ya. Ya kamerada önümde göremiyorum önümü ya. Nerede bu kırma şeysi ya? Allah belanı versin, görmüyorum önümü. Tamam. İçinde bir bok yok. Niye koşmuyorsun amına? Tuşları karıştırıyorum ya. Aç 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 aç. Aç ya. İttirmek için kutuyu da ellememiz lazımmış. Bu kadar saçma olay olamaz ya. Bak göremiyorum, göremiyorum, göremiyorum ya, göremiyorum. Ya çık ya, ya çık ya. Çık ya çık. Kameraya hangi ekran gitti? Benim ekran gitti. Benim ekran gidiyor. Benim ekran gidiyor ya. Bilgisayar sorunlu biraz benim. Böyle bir şey yapıyoruz. Diye, diye ekran gidiyor. Kablolara temassızlık mı ne var ne? Var ne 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 ananın nikahı. Ya yürümeyeceğim ya. Şuraya geçme yok mu Allah kitap aşkına ya. Ben tekrardan bakacağım.
Buraya geçme falan varsa bu ne? Intro, intro disable. İnşallah budur. Geçme olsun yani. Çekmeyelim orayı ya. Zaten belim ağrıyor. Yamuk hissediyorum kendimi ya. Geçtik mi? Allah razı olsun lan. Gerizekalı gibi uğraşıp duruyorduk. Uğraşıp duruyorduk ya. Tamam tamam. Buralarda hiçbir şey yok. Devam devam devam. Bahanelerimi zaten biliyorsunuz. Bana burada bir daha söyletmeyin zaten. Nereden nereye ne oluyor ya? Bak şimdi o tıkı tıkı diye aç açabilecek anasını satayım. Aha. Ola başlayacağım ha şimdi ha. Tamam koş koş koş. Açtık. Domato var. Gel sen ne yapabileceksin ki? Burayı kapatmayı öğrendim zaten sen. Yani Allah sıçı veriyorduk ha bu taraflara doğru. Allah'ım inşallah video videoda biter de uğraşmayız daha ya. Vallahi kafana domatesi yersin ha. Abi git ya. Böyle geziyor bak. Elleri böyle ya. Gitsene. Salak mıdır nedir ya? Allah'ım ya Rabbim ya. Burada mısın lan? Tamam şimdi. Gerizekalı yeni mi görüyorsun sen beni? Tamam. Şimdi burada bir parça var. Tamam okey. Ya git ya git ya. Hadi lan bitireceğiz oğlum. Allah'ım inşallah biter de bir daha oynamak istemiyorum. Gerçekten mide bulandırıcı oyun ya. Zaten Granny Remake iki çıkmış anasını satayım. Biz daha biri halledemedik ya. Koş. Parçayı bunun neresine takacağız şimdi? Buradaymış. Ya e, tornavidayı almışım. Screwdriver. Tornavida. Tamam yani klasik olayları biliyorum. Ya abi of unuttum oradan zıplamayı ben. Açılmıyor burası. Var altıma sıçıyorum. İstediklerim olmuyor, çıldıracağım ya. Hadi git peşimden git. Tamam. Şurayı hemen bir açalım. Ya ne diyorsun ya? Ne diyorsun ya? Bu ne? Tekerlek var. Bu ne bu? Ya doğru buralara böyle uzatmışlardı ya. Öf. Şurada bir şey var. Tamam burası tam kesilecisi yer duruyor. Geldi bu. Hadi bitirelim de gidelim. Hadi daha bitirelim de daha da oynamayalım. Daha be- benim hala şu an içim darlanmaya başladı. En son en son bu oyuna yedi Şubat'ta girmişim. iki ay önce girmişim. Yani bir daha da girmek istemiyorum ben bu oyuna ya. Gittin mi sen? Önümü normalde de göremiyorum. Ya sikerim seni. Sövdürtme beni ya. Zaten normalde de önümü göremiyorum. Geliyor neler koyuyor önüme ya. Allah belanı versin. Tekrardan başlıyorum. İnşallah Allah'ımla bitirelim. Bitirelim gidelim ya, bak darlama geldi bana bu sıcak aylarda ya. Bütün Granny'leri bitirdik neredeyse. Dö Granny beş hariç. Bunu bitiremedik ya. Bitirek gidek ya. O kadar da uzatmaya ne gerek var ya. Millet speedrun speedrun yapıyor. iki dakikada bitiriyor ya. Ya ne ara doyuyorsun ya sen? Hadi pazartesi. Pazartesi. Allah'ın kulu yok. Zaten bir şey ara bak benim suçum zaten. Bu arada arabayla değil kapıdan kaçacağız. Araba şifresiyle hiç uğraşamam. İnşallah öyle olur işte. Arabanın malzemesi çıktı. Çok da umurumda. Tornavida buldum abicim. Bu ne lan? Oho Allah bilir ne. Ananı satayım nereden geldin? Ya sen hayvan oğlu hayvan mısın ya? Gelsene arkamdan.
Abi bak ben çıldıracağım. Allah'ım aynı şeyler olup duruyor bak ben. Ya fıtık olacağım, yemin ederim fıtık olacağım bu köpek yüzünden ya. Gelme. Gelme kardeşim. Hah, hiçbir şey yok. Tornavidayla burayı açacağız da. Tamam. Şu parçayı hemen takmaya gideyim ben. Bir tane parça kaldı. Parça yapınca ne oluyor? Ne oluyor acaba onu bilmiyorum. Ya şu aşağı katlara oy inmek istemiyorum. Aşağı katlar var ya o kadar gereksiz ki yemin ederim oyunun soğuma sebebisi ya. Sebebisi be. Granny Remake ikiye de geçmek istemiyorum bu Granny biri bitirme. Granny bir Remake'yi bitirmekten de geçmek istemiyorum. Ya buralarda hiçbir şey yok. Ya hiçbir şey yok abi. Biliyorum ama yine de ba- bakasım var. Hiçbir şey yok. Ya gir gir gir. Ah bir şey yapma. Tamam git tamam. Tamam. Ya al eline al eline. Şunu şunu hemen takmaya gidelim hemen dur. Tamam. Git sen pışıt pışıt. Bir çekiç verirse muazzam olur ve bitirme hissiyatım daha fazla artar ama nereye takacağız bunu biz? Ha oraya. Kameradan göremiyorum dediğim kaç defa diyeceğim daha. Eline çevirince ne oluyor ya? Aa ver. Boş mu çıktı lan? <gasps> Oo! U V lan yemin ederim şimdiye kadar oynadığım hiçbir oyunda hiçbir elde almadım. Arabanın şifresini bulacağız lan. Oh what the fuck. Şimdi şifre arayacağız. Şifre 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 şifre. Arabadan kaçabileceğiz herhalde. Şifre şifre şifre. Tamam. Kitle. Duvarlara muvarlara yere bakıyorum da şifre nerede olabilir acaba? Yemin ederim ilk defa U aldım ya U V'yi. Çok pis sevindim şu an. Abi çok pis göremiyorum ya. Tekerlek var. Abi şifre yok bir şey yok ya. Allah'a emanet gidiyoruz her yere. Şimdi şifre verirsem bana çok güzel olur mümin kardeşim. Radyatör var burada. Ananı avradını. Ya ananı avradını. Ya ben bunu şimdi ne yapayım? Ne yapayım ya buna ya? Koskoca ev malikanede geliyor beni buluyor ya. Direkt bitiremeyiz zaten. İlla bokluk olacak. Öleceğiz illa yani. O kadar götümüzü yırttık U V'yi aramak için. Şurayı da açmayı hiç sevmiyorum ya. Hadi hadi. Hadi ya. İşim gücüm var. Seninle mi uğraşacağım ben? Zaten kameradan önümü görmüyorum. Bak sizin yüzünüzden önümü görmüyorum. Böyle böyle yapıyorum ya. Al. Yemin ederim Allah belanı versin ki dikkat edersem. Etmiyorum amına koyayım. Buradan gelme ben buradan gelme ben giderim buradan. Gelme buradan. Yes başlama. Bilerek mi yapıyorsun ya? Heh, üstümüz başımız götümüz kan revan oldu. Nasıl oynayacağız biz, koşamayacağız edemeyeceğiz ya. Allah bilir kaçıncı gün oldu saymadım da. Ya en sevmediğim olaylardan bir tanesi ya. Ya aklıma yetiştiremediğim şeyler geliyor, ona sinir oluyorum ben ya. Böyle mal mal şeylerle uğraşıyoruz burada ya. U V nerede? Allah'ım bana sabır ver ya. Ya siktir git. Bütün hevesim, bütün her şeyden soğudum şu an. İçim kan ağlıyor. Yemin ederim kan ağlıyor ya. Kavanoz olmasın. Kavanoz olmasın bitiririz. Yani nereye kilitlisin sen ya? Aşağı kata iniyorum ben. Aşağı katta U V'mi bulup üst kata çıkacağım. Allah bilir nasıl çıkacağız ama. U V şimdi küçücük bir şey. Gel de bul. U V'yi burada düşürdüm diye biliyorum. Ha? Nerede düşüreceğim başka? Aa burada lan. Dik durmuş bir de. Önümü görmüyorum ya. Şifre arayalım. Hadi ne olur tekte ver de gidelim bak. Hadi bak. İlk defa kapıyı açacağız. İlk defa arabanın orayı açacağız ya. Ben şimdi nerelerde arayacağım bu şifreyi bilmem neyisini. Onu da bilmiyorum ya. Hemen yorul. Sıçtık ya ağzına. Hemen yorul. Ben burada oynuyorum yorulmuyorum da sen yoruluyorsun değil mi? Hadi abi hadi abi ver şifreyi gidelim. Hadi be hadi hadi. Ver şifreyi toz olup gidelim ya. Buradan öbür tarafı görürüm lan.
Nerede bu şimdi? Hadi şifre. Ne kadar büyük yazıyor, ne kadar küçük yazıyor onu da bilmiyorum. Ezbere arıyoruz burada ya. Tamam. Ay vallahi belim ağrıdı çok fena. Duvarlara bakalım. Ya Allah'ım bana bin sabır ver ya. Aha lan. Beni bir yere götürüyor şu an. Bir şey yapma. Bir şey yapma. Emerim yapma. Yapma bak yapma. Yapma. Tamam yapma tamam. Şimdi bak. Buralarda beni bir yere götürdü. Bunlar ne yerdekiler? Gülen surat mı ne? Duvarlara bakalım iyice. Ya sıçacağım senin ağzına da ya. Ya harbi bıktım şu kavanozlardan ya. Oy oy. Oy. Gelme. Eksik kal. Gelme. Her yerde kavanoz ya. Tamam gelmedi bu. O zaman bana bu ne mesajı ver? Allahu Ekber. Allah'ım inşallah bitiremeyiz de ben bu da bu oyunu bir daha oynamam. Her seferinde beş ay boyunca beş ay boyunca bir bok yemeden oynuyoruz oyunu. beş ay. Hiçbir hevesim, hiçbir şeyim kalmadı. Sabah oldu zaten. S ağzıma, sıç ağzına. S babanın ağzına, tamam mı? Şimdi Türkçe dili yok. Şimdi o şerefsizler, şimdi söylemek istemiyorum ama. Abi parlaklık hangisi ya? Ya s**tim ağzına ya! Allah bana bir tane şans verdi, onu da gerizekalı gibi kullandım ya. Ya bırak, ezan da okunuyor zaten, söylemek istemiyorum, bırak da. Kapat videoyu, güle güle.